Kışın hava sıcaklığının sıfırın altında 30 dereceye kadar düştüğü Erzurum'da yüzlerce mezar yeri kış için hazır edildi. Erzurum'da şehir merkezinde bulunan Asri ve Abdurrahman Gazi Mezarlığı'nda kış gelmeden yüzlerce mezar yeri iş makineleri ve personelin yardımıyla açıldı. Erzurum'da hem yoğun kar yağışı hem de özellikle toprağın donması nedeniyle kış aylarında mezar yerlerinin açılması neredeyse imkansız hale geliyor.
Kış sezonuna girdik. Şimdi 20 bin tane yakın mezar hazırladık. Ondan sonra kış müdahalesi çok zor oluyor. Kışımız çok zor. Kar mücadele, mezar açmalar çok zorluk oluyor.
Yetkililer bu yüzden yaz aylarında kış için hazırlık yapıyor ve çukurları defin için hazırlıyor.
Ondan sonra
He, şimdi mesela yazın açtığınız bir mezarlığı yani kışında defin aşamasında.
tabii kar mücadelesi olduğu için kar dolduruyor, onu şeydir, çıkan toprağı kırırız. O da donuyor. Çıkan toprağı da kırırız ki sonra da yoksa o da donduğu gibi yapamıyoruz.
Şu an açılmış boş mezarlar var, değil mi?
Evet, açılmış boş mezar. O 1000 tane hazırlamışız biz ona. Normalinde bir de çıkan toprakları kırıyoruz.